Dündar Keşaplı bize. Avrupa Birliği biliyorsunuz Çin'e olan hammadde bağımlılığını azaltmak için yeni bir plan hazırladı. Bu girişim Avrupa'nın sanayisinin tedarik güvenliğini arttırmayı hedeflediğini gösteriyor ve söz Dündar Keşaplı da İtalya'dan son durumu aktaracak.
Evet, günaydın, teşekkürler. Avrupa Birliği Başkanı Ursula von der Leyen, Avrupa Birliği'nin Çin'in kritik ham maddelerine olan bağımlılığını azaltmak amacıyla hazırlanan Research EU planını açıkladı. Von der Leyen, Pekin'in nadir toprak elementleri ve pil üretiminde kullanılan bazı malzemelere yönelik ihracat kısıtlamalarını eleştiren von der Leyen, uzun bir süredir temiz enerji, savunma, sanayi ve elektrikli araç üretimi için gereken mineraller konusunda Çin'e olan bağımlılığı azaltmak amacıyla Avrupa Birliği'nin özellikle Avustralya, Kanada, Şili, Grönland, Kazakistan, Özbekistan ve Ukrayna gibi ülkelerle kritik hammadde ortaklıklarını hızlandıracağını duyurdu. Plan kapsamında von der Leyen aynı zamanda Avrupa'nın üretilen ve satılan ürünlerine kullanılan ham maddelerin geri dönüştürülmesi daha fazla önem verilecek, dönüştürülmesine daha fazla önem verilecek ve aynı zamanda Avrupa içindeki üretim ve işletme projelerine stratejik yatırımlar yapılacağını belirtti. Avrupa sanayisi için oldukça kritik ham maddelerin oldukça kritik olan bu gelişme aynı zamanda ham maddelerin alternatif kaynaklara erişimini de güvence altına alması bekleniyor. Tabii Research EU planı özellikle Rusya'nın 2022'de Ukrayna işgali sonrası enerji bağımlılığını azaltmak için uygulanan Repower EU planına benzer bir projeye sahip olacak. Yani Çin özellikle 9 Ekim'de nadir toprak elementleri ve pil üretimindeki kullanılan bazı malzemeleri ihracat kısıtlaması getirmesiyle birlikte Avrupa Birliği de işte gördüğünüz gibi Çin'e karşı yeni bir hamleyle farklı pazarlar arayışına girdiğini söyleyebiliriz ki AB Başkanı von der Leyen aynı zamanda nadir toprak mıknatıslarının ise tüketiminin %90'dan fazlasının Çin'den geldiğini düşünürseniz Avrupa için ne kadar büyük bir riskle karşı karşıya olduğunuzu görürsünüz uyarısında bulundu. Yani kısaca toparlamak gerekirse Avrupa Komisyonu Başkanı kısa vadede Çinli yetkililerle çözüm bulmaya odaklandıklarını ancak gerekirse müdahale etmek için tüm araçları kullanmaya hazır olduklarını vurguladı. Evet, gördüğünüz gibi Çin ile Avrupa Birliği arasında oldukça yine inişli çıkışlı devam eden bir süreç var. Bu iki ayrı kıta diyelim, kıta diye olarak tanımlayalım. Arasında birçok konuda işbirliği var, anlaşmazlıklar var. Ancak tabii Avrupa Birliği de bir başka deyimle birçok ülkenin olduğu gibi Çin'e bağımlılığı ise kaçınılmaz gerçek. Bakalım Avrupa Birliği AB Başkanı Ursula von der Leyen'in bu Avrupa Birliği'nin Çin'e yönelik kritik ham maddelerine olan bağımlılığını azaltmak amacıyla hazırladığı Resource EU planı hayata geçecek mi? Nasıl geçecek? Bir sonuç alınabilecek mi? Bunu tabii ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Evet, kısaca bu sabah başkent Roma'dan aktaracağım notlar bunlardı. Biz tabii her zaman olduğu gibi yine A Para ayrıcalığıyla İtalya'nın nabzını tutmaya devam edeceğiz diyorum. Söz İstanbul stüdyolarında sizde.